Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'nın birinci bölümüyle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ilk bölümünde nasıl e, dünya yapılır? Yani dünya yapılır derken ilk bölümde yani dünyayı nasıl geliştiririz ve nasıl dünya yapabiliriz? Bazıları dünya diye geçiştiriyor. İki tane üç tane blok atıyor. Buna dünya diyor. Yani nasıl bir bu kafaysa anlamıyorum. Şimdi Ee, bir ilk başta hesabı kurdunuz. Burada, buradasınız, tamam mı? Şimdi burada kendinize özgün bir dünya ismi bulmanız gerekiyor. Şimdi e, dünya ismisi, dünya isminizi kendiniz oluşturacaksınız. Ama unut, unutmayacaksınız bu dünyayı, yoksa dünyanız fazla pişon olur. Şimdi bu dünyayı atıyorum. Ee, ne koyalım? Ne olabilir? Posta elli dört beş, posta beş yüz kırk üç. Bakayım var mı böyle bir dünya? Hemen geri. İnternette herhalde bir ha, sıkıntı var. Şimdi ilk başta böyle bir dünyanız oluyor. Topraktır vesaire, taştır. Bunları kıracaksınız. Bomboş bir dünya yapacaksınız. Şimdi ilk önce yapmanız gereken şey buraya girip elli tane elmas ve small log almanız. Small log aldıktan sonra buradan ne oluyor abi? Bir tane böyle koyuyorsunuz. Sonra blok alıyorsunuz elinize, buradan kırıp ya da başka bir bloğunuz varsa tabii. Bunları buraya koyuyorsunuz adamların gelmemesi için. Şimdi bunlar böyle olunca da adamlar giremiyor. Anca buralara falan şey koyabilirler. E, toprak vesaire. Çünkü alanı bu kadar Small Log'un. Ama Huglok'un mesela bu kadar. Ama Huglok'un da mesela şeyi ağır. Elması. Anladınız mı? Big Log var. Big Log da ondan bir küçüğü. Bu kadar alıyor. Anladın? Bu kadar basit. Şimdi ee, buradan burayı kıracaksınız. Kırdıktan sonra ise böyle kırıyorsunuz, atıyorum, kırıyorsunuz, kırıyorsunuz. Şundan iki bin elmas yapıyorsunuz. Ama iki bin elmas buradan çıkmayacak. Diğer videoda nasıl V L kasılır, Onun, onun videosunu göstereceğim. World Lock. World Lock alıyorsunuz. Tamam mı? iki bin elmasınız olunca.
Şimdi böyle kastınız kastınız kastınız. Kastıktan sonra bu small'u koydunuz. Ama bir adam sakın şey derse drop oynayalım diye sakın inanmayın. Çünkü bu oyunda scammer'lar var. Aman diyeyim, kanmayın. Şimdi burayı full kırıyorsunuz. Kırın kırın kırın. Sonra kırdınız. Atıyorum dünya bomboş kaldı. Şimdi bu dünya bomboş kaldı. Şimdi bu platformlardan yerleştireceksiniz en altlara. Çünkü bu dünyayı farm yapın ilk önce. Benim dünya gibi aynı şu. Şu dünyanın aynısını yapabilirsiniz. Mesela Bob R'ye giriyorum. Dünyayı böyle yapabilirsiniz. Ya şekillendirebilirsiniz. Çok güzel bir dünya benim açıkçası. Şimdi bu dünyadan sonra diğer bölüm bak. Bu yan, bu yanı da şey yapıyorsunuz. Böyle kırma yerleri. Tamam mı? Yaptınız atıyorum. Ve benim neden small'luğum yok? V L'm var. Çünkü bu V L her yeri kaplıyor. O da iki bin elmas gösterdiğim gibi. Şimdi bu V L'leri yapıp e, V L'yi aldık. Ne yapacağız? Üstümüz üstümüz zaten bomboş olacak. E, şunlar bunlar yok olacak. Bak bunlar yok. Tamam mı? Çıplaksınız yani. Şimdi bunu yaptınız. E, V L'ler ne işe yarayacak? Sadece dünya için mi? Hayır. Şimdi burada ne yapıyorsunuz? Kendinize bir üst tasarlıyorsunuz. Nasıl bir üst? Şimdi atıyorum shop. Shop'a giriyorsunuz. Kendinize özgün bir tane üst falan bulabilirsiniz buradan. Girdik. Burada her şey var arkadaşlar. Mesela pet beş world. Allah'ım çok pahalı ya. Bunlar acayip pahalı arkadaşlar. Gerçekten bak. yirmi iki mi? İyi kazık atıyorsunuz. Aferin, böyle devam. sekiz world lock. Vay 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 vay. beş mi? Ne beşi lan bu? Bunu biz small lock alıyorduk oğlum. Bayağı pahalanmış. Neyse. Ben eskilerdenim çünkü arkadaşlar. dört yıl önce falan oynuyordum bu oyunu. Atıyorum canınız bir üst gördü. Şu yani çok pahalı üstlere de bakmayın ha. Zaten yeni başlamışsın. Atıyorum bu. Tamam mı bu? Sonra kanat. Bak kanat lazım. Bu değil. Bunu hiç seçmeyin. Ya da ninja üstü de olabilir. Evet, ninja üstü de olabilir. Şu arkadaştaki gibi. Şimdi burada yapacağınız şey şöyle bakıyorsunuz. Kafalık da alabilirsiniz. Bakın bu da bir, bir world'lukmuş.
Şimdi ee, aldınız. Bir setiniz oldu bunun gibi. Mis gibi baba. Misler gibi bir setiniz var. Şimdi bu setle ne yapacağız? Hiçbir şey. Yani sette bir şey yapılmaz. Şimdi anladığınız kadarıyla burada Bobr'ye girdik. Şimdi dünyayı oluşturdunuz. Ne güzel şeyleriniz var. Hemen bizim posta beş yüz kırk üçe girelim. Şimdi dünyayı oluşturdunuz baba. Şeyi yaptınız. Yapacağınız şey dünyayı kırmak. Arkadaşlar, bu oyun bayağı emek istiyor. Bu oyun bayağı emek istiyor. Bakın size ilk baştan diyorum. Sabredemeyenler varsa ee, hani böyle tohum olsun, ekme süresi olsun, bayağı şeyler var. Böyle kırdınız kırdınız. Sonra tohum ekeceksiniz. Tohum. Ne tohumu? Mesela elinizde ne tohum var? Ee, böyle kırdınız, tamam mı? Böyle birleştirin. Atıyorum toprak, lav. Bu ne yapıyor? Kapı yapıyordu herhalde. Herhalde kapıydı. Ya da blok. Şu bloktan. Ee, bunu yaptınız. Bunu yaptınız. Ne etti? Lava. Yani lav. Lav etti, lav elde etmiş oldunuz. Şimdi bununla bu. Bunu koydunuz. Wooden block. Tamam mı? Şimdi oyun bu kadar. Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da ee, böyle buraları kırıyorsunuz. Bin kere demenin de manası yok. Bin kere dedik çünkü. Kırdınız. Ve misler gibi bir dünyanız var. Bomboş. Bob R R'ye giriyorsunuz. Yani benim dünyayı değil tabii. Kendi dünyanıza. Sonra ee, bir V L'niz var mı? İlk başta ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum. Bu şey adını unuttum. Neydi lan onun adı? Tam pinball bakalım. Pinball'a bir bakalım. Bu ne abi? Bu çilendir mi? Ne lan bu? Ha, şu an kimse yok. Anladım. Bu fish yazalım. Bakalım. Bu ne oğlum? Fish'e geldik biz, fish. Çık yeniden gir.
Nerede bu ya? Bu fiş aynen. Hemen oğlum bu hep mi aynı? Neyse. Oğlum bu ne biçim dünya lan böyle? Neyse, girdiniz arkadaşlar. Kendinize özgün bir dünyanız var. Bu sefer de güzel tohumlar bulmanız lazım. Fish tank olsun. Bunlar olsun. Pinball olsun. Bunları yapacaksınız. Böyle yaptıktan sonra zaten kendiniz geliştiriyorsunuz. V L'niz oluyor, dört V L, beş V L, böyle güzel üstleriniz oluyor. O zaman oyun zevkli hale dönmüş oluyor. Ama bir yerden sonra da sıkılabilirsiniz. O bana da oluyor, merak etmeyin. Şimdi şöyle Buygras'a girelim. Orada kimse var mı? Ne oluyor lan? Heh. Nere lan bura? Ha, Buygras aynen. Şimdi asıl burada yapacağınız şey diğer videoda göstereceğim. V L nasıl kasılır, anladınız mı? Şimdi burada her şeyi kavradınız. Small alanını, Small nasıl, hani V L'nin nasıl yapılacağını size anlattım. Şimdi V L nasıl kazılır? Onu anlatacağım şimdi. Ama bu videoda değil, <laughs> öbür videoda. Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.